Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk. Sizlere ünlü oyuncularımızdan olan Karamel Yapım'ın günlük dizisi olan Yemin dizisinin başrol oyuncusu Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den yeni görüntüler getirdim. Güzeller güzeli Özge Yağız Kurban Bayramı'nı annesi, babasıyla, ablasıyla bir yerde geçirmeye gitti arkadaşlar. Ve küçük Emriko'yla yeni fotoğraflar çektirip paylaştı. Biz de o fotoğrafları topladık. Bayram sürprizlerini sizin için video hazırladık. Umarız beğenirsiniz. Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın özel hayatından olan yeni videoları, fotoğrafları kanalımızda bulabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, Gökberk Demirci ve Özge Yağız severler kanalımızı izlemede kalsın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda Yemin dizisi başrol oyuncuları Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin yeni projelerinden 3. sezonda olacaklardan sizlere haber vereceğiz arkadaşlar. Bizden bu kadar. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın.